Evet arkadaşlar, sizler de yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kolektifle geldim. Arkadaşlar biliyorsunuz iki bin yirmi beşe artık çok çok az kaldı. Bakalım bugünkü kolektifimiz arkadaşlar bununla alakalı olacak. Aklınızdaki kişiyle iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı süreç zarfı içerisinde beraber olacak mısınız? O zamana kadar sorunları çözecek misiniz? O zamana kadar aradaki problemleri bitirecek misiniz arkadaşlar? Bugün buna bakacağız. Sizler de alma verme dengesini sağlamak için bizlere abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara da arkadaşlar uyumlandığınız enerjiyi aldım, kabul ettim yazmayı unutmuyorsunuz. Genel kolektif olduğu için arkadaşlar genel enerjiyle bakılıyor. Yani herkesi belli bir oranda etkiliyor. O yüzden sizler de etkilenmiş olduğunuz oranla arkadaşlar onu alıp kabul etmeyi unutmuyoruz. Ayrıyeten özel açılım isteyen arkadaşlarımız da bizlere Instagram'dan yazarak randevu alabilirsiniz. Açıklama kısmına zaten Instagram linkini de bırakıyorum. Oradan da takibi alın arkadaşlar. Oradan da her gün kolektifler atıyoruz. Yayınlarımız oluyor. Onlara da katılırsınız sizler de. Gene merak ettikleriniz olursa, istediğiniz kolektiflerde olursa arkadaşlar videonun altına da bunları yazabilirsiniz. Haydi bakalım arkadaşlar, sizler için hemen şöyle niyetlenerek kartlarımızı güzelce karıştırıyoruz. Hemen sizler için niyetlenerek başlayacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar, sizler de almanız gereken bütün mesajları alın. Hemen kartlarımızı çekiyoruz. Evet, güncel süreçte biraz sıkıntılar var. İlk olarak baktığımızda arkadaşlar aklınızdaki kişinin bu aralar birazcık daha güçlü durmaya çalıştığını görüyorum. Yani sanki hiçbir şey takmıyor, hiçbir şey umursamıyor, hiçbir şey umurunda değilmiş gibi yaptığını görüyorum. Çünkü işte çevresindeki insanlar sürekli soruyorlar ona. Ya neyin var? Neden böyle soğuksun? Neden böyle durgunsun? Neden böyle canın sıkılıyor? Neden eskisi gibi mutlu değilsin? Diye sürekli soruyorlar arkadaşlar. O yüzden de kimse artık bir şey sormasın diye, kimse artık onun ilişki durumlarından bahsetmesin diye artık böyle ister istemez kendisini güçlüymüş gibi yapıyor. Baktığımızda bir sonraki kartımızda aklınızdaki kişinin sizleri hala düşündüğünü görüyorum. Sizleri kafasından çıkartmış ya da sizlere karşı herhangi bir şekilde bir soğuma ya da sizlere karşı bir isteksizlik ya da sizlere karşı herhangi bir aldatma yöneliminin şu an olduğunu görmüyorum. Çünkü hala sizleri düşünüyor ve diyor ki ben hala onu düşünürken nasıl başka bir insanla beraber olabilirim?
Onu düşünürken nasıl başka bir insanla konuşabilirim? O yüzden de aklınızdaki kişinin artık bazı şeyleri bıraktığını görüyorum. Çapkınlık yapmadığını görüyorum. Baktığımızda bir sonraki kartımızda arkadaşlar ikili vadede. Bakın Ocak ayına kadar ikili vadede. Sizlerin bu insanla karşı karşıya yüzleşeceğinizi görüyorum. İletişim değil bu. Karşı karşıya yüzleşeceğinizi görüyorum. Bir yerlerde oturarak, bir şeyler yaparak bir yüzleşme durumunuzun olacağını görüyorum. Çünkü duygularınız karşılıklı. Duygularınız birbirinize eşit ve görmüş olduğunuz gibi bu yüzleşmede, bu karşılaşmada sizler arkadaşlar anlaşmaya varacaksınız. Anlaşma yolu içerisinde bulunacaksınız. Birçok problemi, birçok sıkıntıyı burada konuşacaksınız. Çünkü problemleri hep ertelemişsiniz. Problemler hep ertelenmiş. Her zaman geçiştirilmiş. Ama diyor ki bu yüzleşmede hepsi konuşulacak. Baktığımızda bir sonraki kartımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aklınızdaki kişinin bu aralar kariyersel, parasal, yani birazcık daha bu konularla alakalı çok büyük bir sorumluluğu var. Çünkü kariyer tarafıyla alakalı bir yükseliş bekliyor. Bir yükseliş beklediği için de arkadaşlar kendisini kariyersel konulara vermiş. O yüzden de zaten bu zamana kadar uzama sebeplerinden biri bu problemlerin bundan kaynaklı. Çünkü diyor ki benim problemlerim, sorunlarım varken hayatta ben kendimi sana veremiyorum. Ben ilişkimize bakamıyorum. Bu yüzden de seni üzüyorum. Sana ilgisiz gibi davranıyorum. Ama bunların hiçbiri senden kaynaklı değil diyor. Çünkü baktığımızda bir sonraki kartımızda bu insanın adımı başlatacağını görüyorum. Yani adım sizden yana olmayacak ya da sizin yazmanızla beraber bir yüzleşme olmayacak. O yazacak arkadaşlar. O adım atacak sizlere ve onun adımıyla beraber sizlere gelecek adımı sizin de ben reddetmeyeceğinizi görüyorum. Çünkü şunu düşüneceksiniz. Ya bakalım derdi neymiş? Ya bakalım acaba ne diyecek? Ya bakalım acaba ne olacak? Yani bunu düşüneceksiniz sizler de. O yüzden de ben sizin de onu reddedeceğinizi görmüyorum arkadaşlar. Ne kadar sizi üsmüş olsa da, ne kadar ilişkinizi yıpratsa da, ne kadar sizleri kırsa da, ne kadar ilişkiye umutsuzluk, güvensizlik ve ilişkiyi zedelese de hala sizin ona şans vereceğini bizlere gösteriyor. Evet, baktığımızda karşı taraf yani o yıkıcı hareketlerini, o öfke kontrol, o sinirlerini bırakacak mı derseniz bırakmayacak arkadaşlar. Bakın yani ben öfke problemleri, sinir problemleri olan bir kişi olarak görüyorum aklınızdaki kişiyi. Yani bu yüzden zaten dengesizliği bundan kaynaklı. Bu yüzden zaten sürekli Bir iyiye gidiyorsunuz, bir kötüye gidiyorsunuz. Bir adım ileri gidiyorsunuz, iki adım geri geliyorsunuz. Aslında bundan kaynaklı. Yani karşı taraf olgunmuş gibi görünen biri ama aslında olgun biri değil. Öyle birden birden sinirli her şeyi yapabiliyor. Ve baktığımızda arkadaşlar ilerleyen süreç zarfı içerisinde üçüncü bir faktörün de ilişki durumunuzu etkileyeceğini görüyorum. Sizden yana olmayacak arkadaşlar. Karşı taraftan yana, onun çevresinden yana olacağını görüyorum. O yüzden üçüncü faktörlere bu yüzleşmeden sonra sizin netçe konuşmanız lazım diyor. Bakın uyarıyor sizi kart. Uyarıyor. Çünkü bizlere minör kart arkadaşlar. Enerji durumu değişen kartımız bu. O yüzden de siz bunu yaşamamak için bu yüzleşmede ona göre bir tutum sergileyin diyor. O yüzden de o yüzleşmeye iyi hazırlanın ve bu yüzleşmede net olun. Açık iletişim kurun. Baktığımızda bir sonraki kartımızda bu insanın en çok arzuladığı kişi, en çok tutku duyduğu kişi, en çok bir şeyler yaşamak istediği kişi sizsiniz. Sizsiniz. Çünkü bu insan size karşı kendisini alıkoyamıyor. Bazen bir cümlenizde bile eriyip gidiyor. O yüzden de arkadaşlar ilerleyen süreç zarfı içerisinde sizlerin birbirinizi ruh eşi olarak göreceğinizi görüyorum. Çünkü kupa ikilisi minör kartımızda aşıkların zaten temsilidir. Bu majördür, bu minördür arkadaşlar. O yüzden de görmüş olduğunuz gibi sizin bütün saflığınızla beraber, bütün her şeyinizle beraber birbirinize ait olduğunuzu gösteriyor hala. Baktığımızda bir sonraki kartımızda arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Yani daha demin de söyledim burada zaten. Bu kişi yani ilerleyen zamanlarda gene problemler yaratacak mı derseniz yaratacak. Gene sorunlar çıkartacak mı derseniz çıkartacak. Gene yani saçma sapan hareketler yapacak mı derseniz maalesef yapacak arkadaşlar. Yani çünkü biz ne çıkarsa onu söylemek zorundayız. Kolektiflerde de özel açılımlarda da. O yüzden de maalesef görmüş olduğunuz gibi gene yani evet başta uğraşacak, evet çabalayacak, diyecek ki evet ben sorumluluk almalıyım. Ama ondan sonra gene düzeldikten sonra siz gene bu ilişkiyi dimdik sapasağlam tutmaya çalışan tarafın gene siz olacağınızı görüyorum. Bu insanla yorulur musunuz derseniz biraz yorulursunuz. Yani biraz böyle kendinizi çaresiz hissedebilirsiniz. Birazcık üzülebilirsiniz. Yani her şey dört dörtlük ve mükemmel birden olmayacak arkadaşlar. Özellikle yüzleşmeden sonra bir buçuk iki aylık durum zarfınız ister istemez böyle gel gitti olacak. Yani o süreç zarfında biraz yorulacaksınız. Bunu bilin arkadaşlar. Baktığımızda bir sonraki kartımızda şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi yani diyor ki ben ya yalnız kalırım ya da sizde olurum.
Başka biriyle olmak istemiyorum. Çünkü ona yazanlar evet var. Evet onunla e, bir ilişki durumu içerisine girmek isteyenler var. Evet çekici biri. Evet hoş biri. Evet gerçekten böyle diksiyonu vesaire gerçekten etkileyebilici biri. Ama o insan sizin dışınızda şu an birinin istediğini görmüyorum. Ama baktığımızda bu insanla ben bazı konularda uyuşmazlıklarınızın olacağını görüyorum. Ne demektir bu uyuşmazlıklar? Yani siz A diyorken o B diyor arkadaşlar. Siz şöyle yapalım diyorken o böyle yapalım diyor. Yani siz kendince haklı, haklısınız, o da kendince haklı görüyor. Ve bu yüzden de bazı şeyleri, ufacık problemleri çok fazla uzattığını görüyorum ben karşı tarafın. Ufacık şeyleri çok fazla büyüttüğünü görüyorum. Ve baktığımızda bu yüzden de zaten hep böyle gururun ve egosunun arkasına sığınıyor arkadaşlar. Başkasına kedi oluyor, size aslan oluyor. Yani başkası bir şey dediğinde çevresindeki arkadaşlar onlar bunlar susuyor hemen. Cevap veremiyor onlara karşı. Ama siz bir bir şey dedi mi, siz bir karşı çıktı mı bir şeye, hemen sen ne diyorsun, böyle yapamazsın, şöyle yapamazsın, benle böyle konuşamazsın. Hemen birden içinden aslan çıkıyor arkadaşlar. Baktığımızda bu kişi ama art niyetli mi derseniz değil arkadaşlar. Bu kişinin herhangi bir art niyeti yok sizlere karşı. Ve bakın bu kartımız çok önemli bir kart. Ve bizlere şunu söylüyor. Şansınız artık sizlerin yaver gidecek. Artık üzerinizdeki negatif enerji kaybolmaya başlayacak. Üzerinizde bir blokaj yok zaten. Bir karma enerjisi de görmüyorum ve kısmet durumunuzun ben artacağını görüyorum arkadaşlar. Sadece bu insan için değil, genel olarak da bir kısmet durumunuzda artış var ve adaletin sizler için yerini bulacağını görüyorum. Yani bu kişi size yaşattıklarını yaşayacak arkadaşlar. Bunu bilin. Her hal yukarıda yaşayacak. Siz kabul etseniz de etmeseniz de yaşayacak arkadaşlar. Ve baktığımız ilerleyen zamanlarda da evet sizleri üzdüğü için içten içe bir pişmanlık yaşayacak ama bunu sizlere yansıtacak mı derseniz çok fazla yansıtacağını görmüyorum. Yani o yüzden pişmanlıklarını e, bu ilişki durumuna dair yapmış olduğu hataları vesaire içerisinde yaşayacağını görüyorum. Ama siz isterseniz arkadaşlar bir yüzleşme durumu olacak karşı taraftan gelen bir adımla. Ama dediğimiz gibi bu yüzleşme durumunu iyi bir şekilde geçirmek için sizin artık net olmanız lazım. Ve dediğim gibi üçüncü faktörleri, engelleri, dış etkenleri de konuşmanız gerekiyor. Hemen geliyoruz. Destek kartlarımız bizlere bu konuyla alakalı ne söylüyor? Ne mesaj veriyor? Bakalım almamız gereken şu an mesajlar ne? Hemen çektik. Hemen ikiz alevde çekeceğiz.
Evet, ilk olarak baktığımız arkadaşlar, bu aralar özellikle karşı taraf daha bir duygusal, daha bir hoşgörülü hale bürünmüş diyor. O yüzden de yani o eski siniri şu an yok ve baktığımızda sizleri çünkü çok merak ediyor. Çünkü sizlerin hayatını, ne olup ne bittiğini göremiyor. Aranızda dediğim gibi engeller var. Stoklamak istiyor ama işte fark edersiniz ya da yanlış bir şey algılarsınız falan diye stoklama enerjisi çok güncelle, yüksek değil. Ama sizleri çok fazla merak ettiğini görüyorum. Aklından sürekli sizleri geçirdiğini görüyorum. Ve bu yüzden de sizleri her düşündükçe, sizleri kafasından her geçirdikçe sizlere karşı arkadaşlar ilişki durumundaki duyguları tazeleniyor. O hisleri artıyor. Ve bu yüzden de görmüş olduğunuz gibi sizinle tekrardan yeni bir sayfa, yenilenme içerisine girmek istiyor. Diyor ki gel geçmişi yıkalım, gel geçmişi yok edelim, gel geçmişi bitirelim. Yani sen de açma geçmişteki problemleri, ben de aşmayayım. Beni affet diyor. Çünkü benim yönüm, benim her tarafım sana çıkıyor diyor. Ne kadar kaçmaya çalışsam da kaçamıyorum. Ne kadar uzaklaşmaya çalışsam da uzaklaşamıyorum. Ve benim bütün rotam, çizgim sensin diyor. Çünkü görmüş olduğunuz gibi bir sonraki kartımızda ben artık çözüm arayışı içerisinde bulunacağım. Çünkü bu zamana kadar hep sen çözüm arayışı içerisinde bulundun. Hep sen fedakarlık yaptın. Benim istemediğim şeyleri yapmamaya çalıştın. Ama artık ben çözüm arayışı içerisinde olacağım ve yeni bir başlangıcı benim sayemde yapacağız. Baktığımızda bir sonraki kartımızda karşı tarafın güncel süreçte bir ikilem durumu hala mevcut ama geçecek arkadaşlar. Bu ikilem durumunda sizlerin aleyhinize değil lehinize sonuçlanacak. Çünkü görmüş olduğunuz gibi o kara günlerin, o problemli günlerin, o sıkıntılı günlerin artık biteceğini ve sizlerin arkadaşlar aydınlığa bu ilişkinin kavuşacağını ve o yüzden de ilişki durumunda artık her iki tarafta söz sahibi olacağını ve sizinle güçleneceğinizi gösteriyor. Çünkü kavuşmak var, bakın görmüş olduğunuz gibi. Yani bu insanla tekrar kavuşuyorsunuz. Tekrardan eski aşkınız canlanıyor ve gerçekten o özlediğiniz mutluluk sürecine bu insana tekrar gireceksiniz diyor. Çünkü baktığımızda bir sonraki kartı çekip gitmemek için diyor bir sebep var diyor. Ve başından beri birbirimize aittik ve hala birbirimize aitiz. Ne kadar problemler olsa da ben senden şüphelenmiyorum ve kuşku duymuyorum diyor. Baktığımızda sana olan özlemim hiç dinmiyor. Bakın daha demin de söyledim, açılımda da söyledim zaten. Ve o yüzden bu beni sürekli şaşırtıyor. Yani diyor ne yaptın bana? Nasıl kendine beni bu kadar bağladın?
Ben senden kopamıyorum ve kopmak da istemiyorum diyor. Aramızdaki ruhsal bağı hiçbir şey bozamaz. Ve ne kadar ayrı kalsak da ne olursa olsun her zaman birbirimize bağlıyız. Bakın daha demin de aynı buna benzer zaten söyledim. Yani hem duyguları, hem düşünceleri, hem hissi, hem bilinçaltı aynı şeyleri söylüyor arkadaşlar. O yüzden de yüksek benliklerimize zaten güvenmem gerekiyor. Ve onlar tam olarak hangi deneyimleri bize tekrar bir araya getireceklerini biliyorlar. Ama bana güven olur mu diyor. Evet, güvenini kırdım. Evet, gerçekten seni yüzüstü bıraktım. Evet, seni yarı yolda bıraktım. Sen üzülürken, kırılırken, belki gözyaşı dökerken ben yanında olamadım. Ama lütfen bana bir daha güven. Bana bir daha şans ver diyor karşı taraf. Evet arkadaşlar, inşallah sizler de hepiniz güzel bir şekilde uyumlanmışsınızdır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar videomuzu. Gene merak ettikleriniz olursa videonun altından da bizlere yazabilirsiniz. Açıklama kısmına da zaten e, Instagram hesabımızda linkini de bırakıyorum. Özel açılım isteyen arkadaşlar da direkt Instagram'dan bizlere yazarak randevu alabilirler. Umarım arkadaşlar hepinizin her şey gönlünce olur. Umarım çok güzel bir sene geçirirsiniz. Her anlamda hem aşk hem kariyer. İnşallah bütün bolluk, bereket, kısmetler sizi bulur diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.